İrfanoğlu Motor'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Aurora Cappuccino 50. Arkadaşlar bu motor yeni kasa motor. 2000 yeni kasa enjeksiyonlu 2000 2000 yok. Motorumuzun arıza ışığı var arkadaşlar. Eski kasasında yok, bunda var. Gel kameraya yaklaştır. Arkadaşlar motorumuzu çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Gazı veriyorum. Arıza ışığını yakıyor ve stop ediyor. Uzaklaştır şöyle de görsünler adamlar. Adamlar diyecek. Bir daha çalıştırıyorum. Şu an yapmıyor mesela. Ha, yaptı. Ha, gitti. Böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar işte tarif edemiyorum ama. Ha, gitti. Şimdi arkadaşlar içeriye alacağız. Arızamızın tespitini yapacağız. Motorumuzun öncelikle arkadaşlar koltuğunu sökeceğiz. Bunu daha önceden tamirci arkadaşlarımız şase kablosunu çekmişler. Motor şase almıyordur diye düşünmüşler. Ama motorun şaseyle işi falan yok arkadaşlar. Başka bir sıkıntısı var. Koltuğumuzu alalım. Şimdi hep birlikte Allah'ın izniyle motorun arızasını tespit edeceğiz arkadaşlar. Koltuğumuzu söktük arkadaşlar. Buraları daha önceden işlem görmüş. Bakın hep bantlamışlar, kesmişler, biçmişler. Motorumuzun konjektörüne de bir bakalım. Motorumuzun ön tarafını indirelim aşağıya. Motorumuzun önünü de söktük. Şimdi öncelikle bir konjektörümüzü kontrol edelim.
Buraya bile işlem yapmışlar ya. Konjektörümüzü kontrol ettim arkadaşlar. Konjektörümüzde bir sıkıntı gözükmüyor. Zaten buraları hep sökmüşler, takmışlar, biçmişler. Gene buralarla da oynamışlar yani. Parmaklanmadık yer kalmadı. Motorumuzun gaz kelebek sensörüne bakacağız arkadaşlar. Şu an gaz kelebek sensörünün fişini çıkardım ben. Şöyle göstereyim. Tamamen gitti o arıza. Tamamen gitti derken yani tamamen oluştu. Şu an gaz kelebek sensörünün soketi çıkık. Bakın. Şimdi biz onun kontrolünü edeceğiz arkadaşlar. Motorumuzun gaz kelebek sensörünün soketlerini güzelce WD-40 falan yağladık arkadaşlar. Şimdi motorumuz çalışıyor. Bu sefer arıza ışığını sabit yakmaya başladı. Biz bunu gaz kelebek sensörünü çıkartmadan önce sabit yanmaya başladı. Şu an çalışıyor. Herhangi bir soğutma falan yok. Tıkı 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 diye sesler geliyor. Şuradan. Motorun volant kapağının üzerindeki şeyler, okuyucular büyük ihtimal okuyucunun demirine çarpıyor. Orayı da bir söküp kontrol edelim. Kapağımızı söktüm arkadaşlar. Bahsettiğim okuyucuya çarpan şeyler bunlar. Volantın üzerindeki çıkıntılar. Basalım marşa bir daha. Şu an ses yükseldi bakın. Neyse sökelim. Volant kapağın manyetotasını da söktüm arkadaşlar. Bakın hep buralar okuyucuya çarpmış. Ondan dolayı iz yapmış. Şimdi okuyucuyu birazcık yukarıya doğru kaldıracağız. Tekrardan çalıştırıp kontrol edeceğiz. Manyetotasımızı tekrardan taktım arkadaşlar. Okuyucuyu tekrardan birazcık yukarıya kaldırdım. Şu an okuyucu manyetotasından uzak. Ya uzak derken olması gerektiği gibi. Şu an herhangi bir sürtme falan yapmıyor. Şimdi marşımıza basıp tekrardan bu halindeyken test edelim bakalım. Arkadaşlar motorumuzun manyetotasının üzerindeki okuyucuyu uzaklaştırdım. Şu an motorumuzdan garip garip sesler geliyor.
Umarım sesini net alıyorsunuzdur. Bir de böyle duman atıyor. İçeriye alalım, bir detaylı inceleme yapalım bakalım. Bu bizi uğraştıracak. Arkadaşlar hava karardığından dolayı geri kalan işleme yarın devam edeceğiz. Ne yapacağımıza yarın karar vereceğiz. Komşularımızı rahatsız etmek istemiyorum bu saatte. Yarın görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dükkanımıza geldik. Şimdi Muhammed Usta ile beraber Aurora'nın içinden <laughs> geçeceğiz Allah'ın izniyle. Ne gerekiyorsa yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Çırağın burnu niye böyle? <laughs> Dur bakayım.
Ne yapmış lan bu?
Ne yaptın oğlum bununla?
Bıyık mı yaptın lan kendine?
<laughs> Hadi arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar tekrardan arızamızı hatırlayalım. Motorumuzu çalıştırıyoruz. Arıza ışığımız sönmesi lazım. Sönmedi. Neyse. Bakın. Önce motorumuz gaz kesiyordu. Arıza ışığı yakıyordu. Şimdi motorumuz böyle bir sesler çıkarmaya başladı. Sanki silindir pistonun içerisinde çiziliyor gibi bir ses var. Duyuyor musunuz? Bu motorla oynadılar diye düşünüyorum. Sese bakın ya. Bu ses motorun içerisinden geliyor arkadaşlar.
Bunun için de motoru sökeceğim. Bu sesin kaynağını bulacağım. O arıza ışığını yakma sebeplerinden bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum. Yani onun için motoru indirmemiz gerekiyor. Öncelikle motoru indirip bu sesin kaynağını bulacağız. Zaten dün akşam test ettiğimizde motorun ekranından halır halır duman atıyordu. Beyaz duman, yani yağ yakıyordu. Bir motoru sökelim. Bunların eksentriklerinde okuyucular var. Enjeksiyonlu motorların birçoğunda var eksentrik milin üzerinde okuyucu. Sökeceğiz. Ne gerekiyorsa yapacağız. Biz de bu arızayı tespit edeceğiz. Sizleri de mahcup etmeyeceğiz yani. Birçok Aurora Cappuccino kullanıcısı bu arızayla alakalı çok şikayetleri var. Çok araştırma yapıyorlar. Arızayı da tespit edemiyorlar. Allah'ın izniyle hepinizin sesine kulak olacağız. Şey yapalım. Geçelim. Motorumuzu lifte aldık arkadaşlar. İlk bize geldiği zaman motorumuzun arıza ışığı yanıyordu. Motorumuz gaz kesiyordu. Böyle bir ses yoktu. Ondan sonra bu ses çıkmaya başladı. Yani biz de herhangi bir şey yapmadık, müdahale etmedik herhangi bir yerine. Şimdi şöyle izah edeyim. Bu motor bu sesi zaten yapacaktı ve arıza ışığını o sebepten ötürü yakıyordu diye düşünüyorum. Şimdi motorun mekaniğini sökeceğiz. İçerisinde ne var ne yok hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, motorumuzu indirdik. Şimdi dağıtma işlemine geçeceğiz. Bakalım içerisinde neler çıkacak. Bir tane daha mı?
Tabii bakalım.
Geleyim.
Kama var ya, acaba o çok içeri geçtiği için şey mi yapıyor? Bu çok içeri giriyor, anladın mı? Tutmuyor onu.
Yok, buraları iyi.
O onun içine giriyor, tutmuyor onu.
Evet, tutmuyor.
Tamam. Tamam, küçük geliyor.
Oğlum bu dakika çok iyiymiş lan.
Şuraya tak kamayı.
%80 şu kamadan.
Arkadaşlar motorumuzun sıkıntısı krank kolumuza giren kamadan kaynaklıymış. Yani o sesler, antik kunti şeyler bunun içerisinden, bundan dolayı geliyormuş. Bundan nasıl geliyor? Hemen onu izah edeyim size. Şimdi krank kolun içerisinde şurada bunun yeri var. Şurada. Gördünüz mü? Bu kama oraya geçiyor. Şöyle takayım. Bir saniye. Bunu oraya takıyorum arkadaşlar. Ondan sonra manyetostasının içerisinde de şöyle bir onun yerine geçebilmesi bir kanalı var. Şurada gördünüz mü? Şurada. Bu oraya geçtiği zaman tam oturmuyor. Sonra cik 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 kır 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 diye sesler yapıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Manyetotası boşta. Oraya bir tane kama uyduracağız öncelikle. Ondan sonra tekrardan test edeceğiz. Arkadaşlar motorun krankını hiçbir yerde kamasını hiçbir yerde bulamıyoruz. Bu kamalar krankın üzerinde satılıyor. Ben bunu 150 cc bir tane motorun krankından söktüm. Çıkma vardı. Biraz fazla kalın geldiği için şimdi ispiralden güzelce tıraşlayacağım. Oraya göre uydurmaya çalışacağım. Yani işçilik yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu şekilde tıraşladık. Oturtmaya çalışıyorum. İnşallah güzelce oturtacağız. Arkadaşlar kamayı bir şekilde kestim, biçtim, erittim, bir şeyler yaptım. Oturtturdum. Şu an manyetodasında hiç ama hiç boşluk yok. Şu an böyle olması gerekiyor. O onda boşluk olduğu için tıkı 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 diye vuruyordu. O sesleri falan hep bundan dolayı yapıyordu. Arıza ışığını da bundan kaynaklı yakıyordu diye düşünüyorum. Aslında düşünmüyorum. Öyle. Niye öyle derseniz, şimdi bu okuyucuyu bu manyetodası şaşırtırsa arkadaşlar motorun elektriğini, ateşlemesini salaklaştırır ve motora arıza ışığı yaktırır. Şimdi şu an görmüş olduğunuz gibi şu şekilde manyetodasında boşluk yok. Şimdi ne yapıyoruz? Motorumuzu üzerine atıyoruz. Yani o ses motorun içinden değil de manyetotasının kamasından geliyormuş.
Güzel tespit ettik. Atalım bakalım motor üzerine. Evet arkadaşlar, motorumuzu topladık. Üzerine attık. Çırak hoş geldin. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip marşımıza basıyoruz. Bu arada arkadaşlar önemli bir detay daha söyleyeceğim. Motorumuzun ayak marşını önceden iptal etmişlerdi. Direkt düz bağlamışlardı. Bunlarda 3 tane kablo var, 2 tane kablo yok. Bunların ikisini birbirine bağlayıp bir tanesini boşta bıraktığınız zaman motor aptal ve dengesiz çalışır daima. Onu ben tekrardan düzelttim. Ayak marşını aktif ettim. Şimdi marşımıza basıyoruz. Önceden bu çalışmıyordu. Şimdi arkadaşlar bir test etmeye çıkalım motoru. Şöyle koltuğumuzu direkt üstüne koyalım. Mekana gidelim arkadaşlar. Şöyle bir asılalım motora. Açalım motoru iyicene, sıkıştıralım. Arkadaşlar biraz uzun yol yapacağız. Çünkü ara ara yapıyormuş. Yapacak mı diye kontrol etmemiz için biraz uzun yol yapmamız lazım. Gezeceğiz biraz yani. Arızamızı hatırlıyorsunuz. Gazı kesiyordu. 4000 devirde direkt sıfıra indirip motor arıza ışığını yakıp söndürüyordu kendini. Şöyle ana yola çıktıktan sonra tekrardan başlatacağım videoyu. Şu an çok riskli bir yerdeyim. Arkadaşlar şarjım bittiği için videoyu orada kapatmak zorunda kaldım. Şu an Koca Mustafa Paşa tarafına geldim. Samatya Hastanesi'nin oradayım. Telefonumu şarj ettim. Şimdi tekrardan sahil yoluna çıkacağız. Oradan kaptıracağız dükkana doğru. Fatih'ten çıktık. Önce bir Yedikule turu yaptık. Orada şarjımız bitti. Şimdi de Samatya Hastanesi'nin oradayız. Bu arada arkadaşlar buraları yeni yaptılar. Çok güzel olmuş. Buraların eski halini bilenler bilir. Berbat durumdaydı. Şu an memnun kaldım. Güzel oldu yani. Ben dükkana doğru asılacağım arkadaşlar. Videoyu hızlandıracağım. Dükkanda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, dükkanımıza geldik. Şimdi motorumuzu içeriye alıp ufak ufak toplamaya başlayalım. Arkadaşlar, motorumuzu toplamadan önce hız limitör kablomuzu keseceğiz. Enjeksiyonlu motorlarda hız limitör kablosunu kestiğimiz zaman motor arıza ışığı yakar, gaz keser, bin türlü arıza çıkartır başınıza. Ondan dolayı ne yapacağız arkadaşlar? Ona bir kablosunu kesip direkt şaseden tesisattan gelen kablosunu kopartıp sargının okuyucusuna bağlayacağız. Yani şase vereceğiz arkadaşlar. Motorumuzun hız kesicisini böylece ortadan kaldırmış olacağız. O işlemi de yapacağımı söyleyeyim. Toplamaya geçelim. Toplamadan önce göstereyim. Hız limitör kablomuz bu şekilde arkadaşlar. Kafasını kestim. Şaseden gelen tesisatın içerisinden soketini geri takıp öbür ucunu da okuyucunun mavi olan kablosuna birleştirdim. Böylece şase vermiş oldum. Motorumuzun hız limitör kablosu iptal ve şaseyi buradan alıyor. Limitör kablosunu iptal ettik yani kısacası. Geçelim.
Evet arkadaşlar, motorumuzun ses yapma lütfen. Evet arkadaşlar, motorumuzun arızasını tespit ettik. 2 gün boyunca motorumuzla uğraştık. Yoğun bir emek sonrası motorumuzu bitirdik arkadaşlar. Motorumuzun yan ayaklık müşürünü yaptık. Manyetodasının altındaki kamayı yaptık. Hız limitörünü iptal ettik. Ek olarak motorumuz şase yapıyordu. Şasesinin kablosunu söktük. Krom kaplamış. Onları tel fırçayla güzelce fırçaladık. Ondan sonra harici başka da bir şey yok. Gene güzelce bir elden geçirdik. Beynimizi resetledik, sıfırladık. Şu an motorumuz çok güzel bir şekilde gaz yiyor. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Herhangi bir gaz kesme, herhangi bir arıza ışığı yakma durum söz konusu yok artık. Allah'ın izniyle de olmayacak. Yani 2 gün boyunca görmüş olduğunuz üzere uğraştık, gittik, uzun yollara çıktık, test ettik. Motorumuz herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmadık. Şu anda da çiçek gibi çalışıyor. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için abonelik biliyorsunuz önemli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.